Onu ararken, onun Celle Celaluhu uğrunda her zerresini feda edenlerin yoludur Ariflerin yolu.
Kudüs'üm ben. Prangalar vurulmuş halde. Dudaklarımsa kurumuş bir toprak adeta. Yetişmiyor kelimelerim, hangi cümleyi ektimse.
Kudüs'üm ben. Öksüz bir çocuk kadar mahzunum. Ömrü tükenecek bir ihtiyarım. Göç edilmeyen bir şehrim. Kimsesiz harap olmuş bir evim.
Kudüs'üm ben. İdam sehpasında son duamı ederim. Hakk'a tapar, Hak'tan adalet dilerim. Kimsesizliğime kimse diye sığındığım sadece Rabbim.
Kudüs'üm ben. Özgürlüğüm yakındır, tükenmedi umudum. İçimde ezan hasreti, burnumda şehit kokusu varken tükenir mi umudum? Kudüs'üm ben. Prangalar vurulmuş halde, dudaklarımsa kurumuş bir toprak adeta. Yetişmiyor kelimelerim, hangi cümleyi ektimse.
Kudüs'üm ben. Öksüz bir çocuk kadar mahzunum. Ömrü tükenecek bir ihtiyarım. Göç edilmeyen bir şehrim. Kimsesiz, harap olmuş bir evim.
Kudüs'üm ben. İdam sehpasında son duamı ederim. Hakka tapar halktan adalet dilerim. Kimsesizliğime kimse diye sığındım sadece Rabbim.
Kudüs'üm ben. Özgürlüğüm yakındır. Tükenmedi umudum. İçimde ezan hasreti, burnumda şehit kokusu varken tükenir mi umudum?